Arkadaşlar selamlar. Bugün Doblo D2 kasa 2007 model stopları söküp krom kaplayacağız. Şuradaki iki tane vidayı normal tornavida ile söküyorsunuz ve şu hoparlör kapağı var. Hoparlör kapağının altında da benimkisi 17'lik bijon anahtarıyla sökülüyor. Hoparlör kapağı da şu şekilde arkadaşlar. Kendinize doğru çekerek çıkartıyorsunuz. Benimkisi artık her taraftaki tırnakları kırılmış. Gördüğünüz gibi içeriği söktükten sonra bu şekilde çıkıyor. Soketleri de şurada olduğu yerde. Bir de ampuller şuraya takılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlak çatlak varsa onları değiştirebilirsiniz. İçeride söktüğünüz vidanın ucu da bu. Sökmek isteyenler varsa bu şekilde sökebilir. Ben ikisini de söktüm. Gördüğünüz gibi krom kaplıyorum arkadaşlar.